iki üç senedir e, midem rahatsızdır. Mideme gastrit ve ülser vardır. Karnımda şişme oluyor, yanma oluyor. Yani rahatsız oluyorum. Ekşime oluyordu, bulantı oluyordu. Şimdi doktora gitsem ilaç veriyordu bana. Tek böbrekli olduğum için ilaç kullanamıyorum, beni rahatsız ediyor. Şifalı bitkiyi dört ay kullandım. Yarını gördüm. Baya yani rahatlandım. Midemde bir o problemler baya gitti. Yanma, ekşime gitti hepsi. Baya şişmeye gitti. Yani baya kendimi rahat hissettim. Yedim yemeklerden rahatsız oluyordum. Bitkileri kullandım, ondan sonra düzeldi yani. Baya rahatlandım. Tavsiye ediyorum herkese, tavsiye ediyorum yani. İnsana gidip doktorlara o kadar ilaç alıyor. Şimdi ilaç nerede? Bir tarafı iyileşiyor, bir tarafı zarar veriyor, hasar veriyor. Bitkileri ben tercih ediyorum. Hastadan gelmelerini. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Yani. Hocama çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir şeydi. Yani bitkiler çok güzeldi. Herkese tavsiye ederim.